Kurum olarak sizin siber güvenliğe katkılarınız nedir?
MonSpark aslında siber güvenlik sektöründe tüm aldığımız önlemler fail olduğunda, tüm aldığımız önlemler artık işe yaramadığında ki biliyoruz ki bununla maalesef dünyadaki tüm firmalar karşılaşıyorlar ve karşılaşmaya da devam edecekler. Bunu tespit etmeye yönelik olan bir ürün. MonSpark aktif olarak bir tarama yapıp veya aktif olarak bir koruma sağlayan bir üründen ziyade herhangi bir problem oluştuğunda, artık hiçbir şey bizi koruyamadığında bunu en hızlı şekilde tespit edip en hızlı şekilde doğru kişiye, doğru takıma bunu haber veren bir ürün diyebilirim.
Hı hı. Hı hı. Bir sorum daha var.
Hı hı.
Müşterilerinizin en çok hangi siber güvenlik ihtiyaçlarına cevap veriyorsunuz? Bu ihtiyaçları belirleme süreciniz nasıl gidiyor?
Hı hı. Hı hı.
Nasıl o işliyor?
Evet. MonSpark tarafında öncelikle monitörlenmesi gereken, monitörlenmesi kritik olan envanterlerin belirlenmesi yapılıyor müşteriyle birlikte.
Hı hı hı.
Bu genellikle firmanın sahip olduğu önemli web siteleri, önemli sunucular, önemli servisler ve kendi sağlamadıkları ama kendilerinin dışarıdan aldıkları yine servisler şeklinde ilerliyor.
Hı hı.
Ve biz daha çok yalnızca siber güvenlik ekipleriyle çalışmaktansa aynı zamanda bu firmalardaki bu az önce bahsettiğim servisleri geliştiren ekiplerle veya servisleri monitörleyen iş sürekliliği ekipleriyle çalışmayı tercih ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü MonSpark aslında kendi temelinde bir zafiyet tarama ürünü veya siber güvenlik sağlayan bir ürün olmaktan ziyade siber güvenlik camiasındaki bilgi birikimini iş sürekliliği noktasında sağlamayı hedefleyen bir ürün deyip daha fazla uzatmayayım o zaman isterseniz.
Hı hı. Bir soru daha sorabilirim.
Tabii. Hı hı.
Siber güvenlikte iyi bir kariyerin nasıl yapılabileceğini düşünüyorsunuz?
Hı hı. Tabii ki burada genellikle zaten sektöre yeni girmek isteyen herkesten gelen şu soru oluyor: Üniversite önemli mi? Üniversite tabii ki oldukça önemli bir nokta olmakla birlikte üniversite maalesef sektöre girmek için hiçbir fayda sağlamayacak bir nokta.
Hı hı.
Çünkü hele günümüzde zaten üniversite mezunu olmayan neredeyse kalmamış durumda. Tabii ki üniversite şartı da artık mevcut değil.
Hı hı.
Burada dolayısıyla en önemli şey sektöre girmek isteyen, kendisini geliştirmek isteyen kişilerin kendisini geliştirmeyi öğrenmesi.
Hı hı.
Bir kursa gidip işte şu uygulamayı öğrendim, şu yazılımı öğrendimden ziyade bir kursa gidip ben nasıl yeni bir yazılım öğreneceğimi öğrendim diyebilmeli ve sonrasında her yeni gün, her geçen gün çıkan her yeni teknolojiyi takip edebilmeli ki sektörde kendisini daha iyi geliştirebilsin.
Hı hı.